2023 yks Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi çıkmış soruları, cevapları ve çözümleriyle karşınızdayız. Birinci sorumuz, bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Parçada Ahzab suresinin 21. ayeti verilmiştir. Parçamızı okuduğumuzda örnek alınmasını gerektiğini bilmek, taklit eden kişinin de çoğu zaman neden bu davranışını yaptığını bilmemesi bize şu sonucu getiriyor. Hz. Muhammed'e uymada bilincin ön planda olması gerektiği. Ayette Allah Resulü'nün bizler için güzel bir örnek olduğu ifade edilmekte. Fakat örnek alınma noktasında bir bilinç olmalı. Bilinçli bir şekilde kişinin Peygamber Efendimiz'i örnek alması gerektiği vurgulanmaktadır. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzda Nisa suresinin 150 ve 152. ayetleri verilmiştir. Bu ayetleri okuduğumuzda hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar, ayetleri okuduğumuzda iman esasları arasında bir ayrım yapmak isteyenlerin olduğu vurgulanmıştır. Fakat ayetlerin devamında iman esasları açısından herhangi bir ayrımın olmayacağı, iman esaslarının bir bütün olduğu, hiçbirinin diğerinden ayrılmayacağı vurgulanmaktadır. Dolayısıyla ulaşabileceğimiz en net ve kesin sonuç inanç esaslarının bir bütün olduğudur. İnanç esasları bir bütündür. Hiçbiri birbirinden ayrılamaz, ayrıştırılamaz. Doğru cevap B şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuz, bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Parçaya baktığımızda farklı dönemlerde kurban etinin dağıtılması noktasında farklı uygulamalar yapıldığı verilmiştir. Peygamber Efendimizin yoksulluk yaygın olduğunda farklı bir uygulama, refah düzeyi arttığında ise farklı bir uygulamada bulunduğu vurgulanmıştır. Toplumun yararını gözeterek toplumsal hayatın dinamik yapısı dikkate alındığı ifade edilmektedir arkadaşlar. Yani İslam toplumsal hayatın dinamik yapısını dikkate alan bir dindir. Bolluk olduğunda farklılık, darlık olduğunda, yoksulluk olduğunda farklılık olabilir. Hükümlerde bu şekilde esneklik ya da farklılıklar olabildiği vurgulanmaktadır. Doğru cevap asıl ulaşılması gereken E şıkkı olacaktır.
Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisinin İslam mezheplerinin ortaya çıkışında etkili olduğu söylenemez? Kıymetli arkadaşlar, İslam mezheplerinin ortaya çıkışında pek çok faktör vardır. Fakat ilk dönemlerde Kur'an-ı Kerim nüshalarının sınırlı sayıda çoğaltılması İslam mezheplerinin ortaya çıkmasında etkili olmamıştır. Fakat İslam dininin Arap Yarımadası dışında çeşitli bölgeler ve toplumlar arasında hızlıca yayılması, Hz. Peygamber'in vefatıyla dini konularda ortaya çıkan otorite eksikliği, Müslümanlar arasında ortaya çıkan çeşitli siyasi ve dini sorunlara çözüm arama çabası, insanların dini anlama ve açıklamalarının farklılaşması gibi sebepler mezheplerin ortaya çıkışında etkilidir. Fakat Kur'an-ı Kerim'in ilk dönemde sınırlı sayıda çoğaltılması mezheplerin ortaya çıkışında etkili olmamıştır. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İmam Gazali'nin insan bir kötülük işlediğinde günahı peşin alırken tövbeyi veresiye bırakır sözü üzerine bir metin akışı söz konusu. Metne baktığımızda kötülükleriyle hesaplaşması, iyiliğe yönelişi hep sonradan yapması gibi ifadeler insanın bilinçten hareket ederek hatalarını anlaması, vazgeçmesi, telafi etmesi ve iyiliğe yönelme çabası sarf etmesi gerektiğini ifade etmektedir. Gerçek kulluğun da bu olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla insan davranışlarıyla yüzleşme sorumluluğunu ertelemeden yerine getirmelidir ifadesi doğru cevap olacaktır. Parçadan asıl anlatılmak istenen C şıkkıdır. AYT bölümü birinci sorumuz. Bu parçada ibadetlerin taşıması gereken ilkelerin hangisinden söz edilmiştir? Kıymetli arkadaşlar, İslam dininde ibadetlerin yapısı ve uygulanışına dair pek çok ilkeler vardır. Fakat metnimize baktığımızda bu temel ilkelerin Allah tarafından konulduğu ve belirlendiği, nasıl yapılacağının da Hz. Peygamber rehberliğinde ve uygulaması ile ortaya konulduğu ifade edilmekte. Doğru cevabımız Kur'an-ı Kerim ve sünnete uygun olması. İbadetlerin Kur'an-ı Kerim ve sünnete uygun olması bu parçadan elde edilmekte. İbadetlerin taşıması gereken ilkelerin hangisi söz edilmiştir? İbadetlerin Kur'an-ı Kerim ve sünnete uygun olması ilkesi bu metnimizde vurgulanmıştır.
İkinci sorumuz, bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Kıymetli öğrenciler, parçayı okuduğumuzda iyiliği değerli kılan dünyevi karşılık beklemeden yapılmasıdır ifadesi ön plana çıkmaktadır. İkinci sorunun cevabı A şıkkı olacaktır. Çünkü İslam'da yapılan iyiliğin Allah rızası için yapılması gerektiği vurgulanmaktadır. Ve herhangi bir beklenti içinde olmak iyilik kavramının anlamını yitirmeye vesile olacaktır. Dolayısıyla iyiliği değerli kılan, kıymetli kılan dünyevi karşılık beklemeden yapılmasıdır. Sırf Allah rızası için yapılması ön plana çıkmaktadır. Üçüncü sorumuz, bu parçada bahsedilen alim aşağıdakilerden hangisidir? Parçayı okuduğumuzda kendisiyle ilgili bilgi verilen Müslüman alim Harizmi yahut Harezmi olacaktır. Harezmi dediğimizde karşımıza cebir ilmi çıkmaktadır arkadaşlar. Cebir ilminin kurucusu olarak kabul edilen Harezmi doğru yanıt olacaktır. Dördüncü sorumuz, bu parçada Yahudilikle ilgili aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir? Parçamıza baktığımızda Şabat Yahudilerin ibadet günü, Kipa Yahudilerin özellikle Yahudi erkeklerin kafalarına takmış oldukları şapka tarzında bir giysi, Menora yedi kollu şamdan, Sinagog ise Yahudilerin ibadethaneleri. Fakat Tor ile ilgili hiçbir bilgi verilmemektedir parçada. Tor, Yahudilerin kutsal metin koleksiyonlarının bir bölümünün ismidir. Doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır. Bir sonraki sorumuz, bu parçada aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Parçayı okuduğumuzda arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretiyle beraber eğitimde kurumsallaşma sürecinin başladığı ifadesine ulaşılabilir. Çünkü işte Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Mescid-i Nebi'yi inşa eder ve bu mescitte Suffe denilen bölümde eğitim öğretim faaliyetleri başlar. Daha sonra Peygamber Efendimizin vefatından sonraki süreçte ise cami merkezli bir eğitim faaliyeti devam etmekte. Daha sonra Kur'an-ı Kerim, tefsir, hadis, fıkıh, siyer gibi dini ilimler okutulmaya devam edilmekte, dersler verilmekte, ders halkaları oluşturulmakta. Daha sonraki süreçte ise Darül Hadis, Darül Kurra ve medreselerde eğitim öğretim faaliyetlerinin gerçekleştiği ifade edilmektedir. Yani hicretten sonra eğitim öğretimde, eğitimde kurumsallaşma sürecinin başladığı ifade edilebilir.
Son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu hizmetler arasında yer almaz? Yani ahilik teşkilatının vermiş olduğu hizmetlerle ilgili bir soru. Değerli arkadaşlar, Anadolu'da İslamiyet'in yayılması, göçebe Türklerin yerleşik hayata geçmesi, gençlere meslek kazandırılması, toplumsal birlik ve düzenin sürdürülmesi gibi önemli hizmetler ahilik teşkilatının bünyesinde yürütülen faaliyetlerdendir. Fakat devlet adamlarının yetiştirilmesi ahilik teşkilatında yürütülen faaliyetlerden birisi değildir.